Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda vergi dairesine gitmeden trafik cezalarını indirimli bir şekilde nasıl ödeyebileceğinizi veya başka bir ifadeyle cep telefonundan veya bilgisayarınızdan trafik cezalarını %25 indirimli bir şekilde nasıl ödeyebileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. İşlemlerimiz olabildiğince basit. Tabi bildiğiniz üzere trafik cezası ödemelerinde eğer 15 gün içerisinde ödeme yaparsanız %25 indirimli bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde hem cep telefonundan hem de bilgisayarınızdan hızlı bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Son olarak ek bir bilgi daha vereyim. PTT yani postaneden de %25 indirimli bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bilgisayardan göstereceğim. Ardından cep telefonundan göstereceğim. Tabii size tebligat yapılmadan, yani trafik cezası tebligatı yapılmadan da arkadaşlar ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere E-Devlet'e sizin trafik cezalarınız otomatik olarak yansıyor. Yani bir trafik kuralı ihlali yaptığınız zaman genel olarak bir günle 3 gün arasında otomatik olarak E-Devlet sistemine trafik cezanız yansıyor. Eğer E-Devlet sisteminde tanımlı bir cep telefonunuz veya mail adresiniz varsa otomatik olarak hem mail adresinize hem de cep telefonu numaranıza SMS yoluyla, mesaj yoluyla arkadaşlar trafik cezası ihlalini yaptığınıza dair bilgi geliyor. Bunu da belirtelim. Şimdi ilk olarak E-Devlet'e bir giriş yapalım. Kısa bir bilgi göstereyim. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra şu şekilde Google E-Devlet yazıyorum. Buradan E-Devlet kapısını seçiyorum. Buraya TC kimlik numaramı, E-Devlet şifremi yazıp giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki arama kısmına trafik cezası yazıyorum. Şöyle bir panel açılıyor. Aynı şekilde bunlar cep telefonundan da yapabilirsiniz. Yani cep telefonunun tarayıcısını kullanarak da yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Bunun için uygulama vesaire kullanmanıza gerek yok. Araç plakasına yazılan ceza sorgulama seçeneğini seçiyorum. Burada arkadaşlar üzerinize tescilli olan araçların geçmişe ait tüm cezaları burada görünüyor. Aynı şekilde hem ödedikleriniz hem ödemediğiniz cezalar da burada kalmaya devam ediyor. En son yaptığım arkadaşlar kural ihlali 14.06.2021 tarihinde bir trafik cezası yemişim. Ve arkadaşlar detay kısmında bu bize gelecek olan tebligatta yer alan tüm bilgiler yer alıyor. Yani size tebligat gelmeden sadece buradaki bilgileri kullanarak hızlı bir şekilde ve indirimli olacak şekilde arkadaşlar ödemenizi internet üzerinden yapabiliyorsunuz. Bunu belirtelim. Peki ödemelerimizi nasıl yapacağız? Ödememizi şimdi olarak bilgisayardan göstereyim. Şöyle bir E-Devlet sayfası daha açayım. İsterseniz Google arama kısmına interaktif arkadaşlar vergi dairesi. Bakın interaktif vergi dairesi yazıp enter yapın. İlk gelen site arkadaşlar şu şekilde olacak. İnteraktif vergi dairesi. Bakın ivd.gib.gov.tr. Bakın internet vergi dairesi değil. Şunun gibi değil. ivd.gib.gov.tr bu şekilde olacak. Böyle bir sayfa var. Bazen bu sayfalar alt kısma doğru gelebiliyor. Yani internet vergi dairesi ile sıralaması karışabiliyor. O yüzden buna dikkat edin. ivd.gib.gov.tr İnteraktif Vergi Dairesi. Bunu tıklayın.
Bu bizi arkadaşlar Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi interaktif vergi dairesine yönlendirecek. Ödemelerinizi buradan yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen şuradan bakın E-Devlet şifresiyle giriş seçeneği tıklayın. Gelen pencereden E-Devlet TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi yazarak buradan arkadaşlar giriş yapabiliyorsunuz. Veya farklı bir şekilde E-Devlet'i açın, arama kısmına aynı şekilde interaktif, şu şekilde interaktif vergi dairesi yazın. Bakın şu gelecek interaktif vergi dairesi, Gelir İdaresi Başkanlığı. Bunu seçin. Buradan uygulamaya gittiğiniz, zaten bizim E-Devletimiz açık olduğu için otomatik olarak interaktif vergi dairesine giriş yapacağız. Şimdi bunu tıklıyorum. Daha doğrusu uygulamaya git diyorum. Uygulamaya git dedikten sonra karşımıza bu şekilde sayfa geliyor arkadaşlar. Trafik cezalarını indirimli bir şekilde ödemek için hemen şuradaki ödeme ve borç işlemleri kısmına geliyorum. Ardından buradan beyanlı trafik para cezası ödeme seçeneğini seçiyorum. Bakın burada ne diyor? Bu sayfada vergi dairesince henüz tahakkuk ettirilmeyen trafik para cezanızı kredi kartı, banka kartı, yabancı kart, banka hesabı aracılığıyla ödeyebiliyorsunuz diyor. Aynı zamanda 02 yani sabah 2 ile akşam gece 23.45 arasında arkadaşlar ödeme yapabileceğinizi gösteriyor. Ayrıca plaka bilgisini arkadaşlar giderken aralarında boşluk olmamasını belirtiyor. Buradaki bilgiler otomatik olarak geliyor. Plakaya plakanızı yazın. Ardından özel plaka mı? Hayır. Kişisel aracınızsa arkadaşlar zaten burada bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ardından ceza tutanağı. Eğer size tebligat yapıldıysa zaten tebligatın üzerinde arkadaşlar ceza tutanağı seri sıranı yazar. Bunu yazacaksınız. Zaten eğer yoksa, tebligat yapılmadıysa henüz E-Devlet'teki bilgileri kullanarak, oradaki seri sıranı kullanarak buraya yazabilirsiniz. Düzenlenme tarihi trafik cezasının yazıldığı tarih oluyor. Ceza tutarı tebligatta veya E-Devlet'teki ceza tutarı oluyor arkadaşlar. Aynen yazıyorsunuz. %25 indirimli değil de aynısını yazıyorsunuz. Tebligat tarihi ise arkadaşlar, tebliğ tarihi ise hemen size tebliğ eden tutanağın üzerindeki arkadaşlar tebliğ tarihi oluyor. Dediğim gibi tebliğ edilmemişse bugünün tarihini yazmanız gerekiyor. Eğer erken ödeme yapacaksanız, tebligat size henüz ulaşmadıysa bugünün tarihini buraya, şu kısımlara bakın, şu kısımlara arkadaşlar tıklayarak tarihleri seçiyorsunuz. Doğrudan kendiniz yazmıyorsunuz. Burayı tıklayarak buradan tarihi kendiniz seçiyorsunuz. Ödenecek tutar otomatik olarak %25 düşecek. Zaten kendisi otomatik belirliyor. Bakın buradan düzenleme tarihi, yani trafik cezasının yazıldığı tarih, tebliğ tarihi arasındaki süreyi kendisi hesaplıyor zaten otomatik olarak ve %25 indirimli olarak buraya yansıtıyor. Bunu yaptıktan sonra hesapla dediğinizde alt kısımda bir şerit açılacak. Burayı seçip tekrar hesapla diyorsunuz. Ardından öde diyorsunuz arkadaşlar. Ödeme kısmında bir panel geliyor. Buradan kredi kartı bilgilerinizi arkadaşlar girerek ödemenizi anında yapabiliyorsunuz. Tabii şimdi telefona geçelim. Telefondan nasıl indirimli ödeyebileceğinizi anlatalım. Cep telefonunuzdan trafik cezalarını indirimli bir şekilde, yani erkenden ödeyebilirsiniz. Bunun için ben örnek olması açısından mobil bankacılığı kullanıyorum. Hemen şu şekilde mesela Vakıfbank'ı açalım.
Vakıfbank açtıktan sonra şifre kısmına arkadaşlar şifremi giriş yapıyorum. Yazıp giriş yapıyorum. Gelen pencereden arkadaşlar ödemeler seçeneğini seçiyorum. Buradan vergi, ceza ve icra seçeneğini seçiyorum. Ardından trafik cezası işlemlerini seçiyorum. Burada arkadaşlar iki tane seçenek bulunuyor. Bunlardan bir tanesi borç sorgulama, diğeri beyanlı ödeme. Borç sorgulama kısmı arkadaşlar 15 gün içerisinde ödeme yapmadıysanız ve 15 günü aştıysa süre, buradan borç sorgulama kısmına geleceksiniz. Plaka türünüzü gireceksiniz. Plaka, TR plakalar. Buradan plaka, işte ceza türü, trafik cezası. Buradan TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Burada plakanızı bitişik halde yazıyorsunuz. Devam dediğinizde otomatik olarak buraya düşmüş oluyor. Eğer 15 günü geçmediyse henüz buraya düşmüyor. Bu için tekrar geri geliyorum. Ardından trafik cezası işlemlerini seçiyorum. Buradan sorgulama türünü beyanlı ödeme yapıyorum. Bakın beyanlı ödeme yapıyorum. Yani erkenden ödeme yapacaksanız beyanlı ödeme yapıyorsunuz. Buradan kimlik türünüzü arkadaşlar gerçek kişi, adınızı, soyadınızı, TC kimlik numaranızı, plakanızı, ceza türünüzü trafik cezası olarak değiştiriyorsunuz. Tutanak no. Tutanak dedi arkadaşlar bizim az önceki bu ceza tutanağı seri sıranı var ya, aynısını arkadaşlar buraya bitişik halde giriyorsunuz. Düzenlenme tarihi dedi, trafik cezasının yazılı tarih, tebliğ tarihi. Eğer size tebligat yapıldıysa tebligatın tarihi, eğer yapılmadıysa bugünün tarihini yazıyorsunuz. Tutarı yazıyorsunuz. Yani size kaç TL geldiyse, atıyorum 314 TL mi geldi arkadaşlar? 314 TL yazıyorsunuz. Devam dedikten sonra otomatik olarak indirimli olan kısmı size gösteriyor. Yani bunu yüzdelik olarak %25 olarak kendisi indirimli yapıp buradan arkadaşlar ödeme yapıyorsunuz. Zaten dekontu otomatik olarak sizin mobil bankacılığınıza arkadaşlar kayıt edilmiş oluyor. İstediğiniz zaman bu dekontu alabiliyorsunuz. Basit bir şekilde erken ödeme olayı böyle. Trafik cezası indirimli ödeme şeklimiz böyle. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.